Tahmin Kralı YouTube kanalındasınız. Selamlar ve sevgiler dostlar. Kralın kasasıyla krallar gibi kazanmak için, Tahmin Kralı YouTube kanalında krallar gibi kazanmak için karşınızdayım. Bu videoda gündemimizde cumartesi günü oynanacak olan Konyaspor Göztepe, Beşiktaş Başakşehir karşılaşmaları yer alacak. Trendyol Süper Lig'deki bu iki güzel, iki keyifli karşılaşmayı elimden geldiğince, dilim döndüğünce sizler için yorumlayıp ortaya bir kupon çıkartmaya çalışacağım. Maçları kombine etmeye çalışacağım. Arkadaşlar, içeriklerimiz size fayda sağlıyorsa kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi ihmal etmeyin. Her beğeni, her abone ol butonuna tık. Çok daha önemli benim için artık. Gündemimizdeki maçlara girelim. Kronolojik ilerleyelim. Konyaspor Göztepe ile başlarız. Beşiktaş Başakşehir ile sonlandırırız. 16.00'da saatler 4'ü gösterdiğinde Medaş Konya Büyükşehir Stadyumunda Ümit Öztürk'ün yönetiminde Konyaspor Göztepe'yi konuk ediyor. Konyaspor 29 maçta 9 galibiyet, 7 beraberlikte 34 puanda. Kümede kalma yarışı verdiklerini söylemek mümkün. Göztepe 28 maç 10 galibiyet 9 beraberlik 39 puanda. Göztepe'de Avrupa hattından kopmak istemiyor ama işleri zor. Biraz daha artık önceliklerini kupaya verebileceklerini söylemek mümkün. Kupada Trabzonspor'u yarı finallere geçerlerse final, tek maç, tarafsız saha, galibiyet gelebilir. Neden olmasın? Bir kupa müzesine götürebilir Göztepe. Neden olmasın? Avrupa biletini alabilir Göztepe. Yıllar yıllar sonra, 70'lerden sonra. Neden olmasın? Konyaspor'da kalede Deniz başlayacak. Tandemde Uğurcan ve Adil Demirbağ. Solda Yasir, sağda Enda görev alacak ki Enda artık sağ bek pozisyonuna evrilmiş durumda. İleride bence çok daha etkili bir oyuncu ama sağ bek olarak kullanıyorlar. Jevtovic orta sahanın merkezinde. Prip sağda, Yusuf solda. Aleksic Pedrinho ikilisinin önünde de Kramer gol arayacak ayak. Göztepe'de kalede Lis oynayacak. Üçlü savunma hattı devam ediyor. Koray Günter, Heliton ve Bokele. Deniz ve Doğan'ın solunda İsmail, sağında Nielsen ofansif bek pozisyonunda görev alacaklar. Top rakipteyken beşli savunma düzeni, top Göztepe'deyken üçlü savunma düzenine geçecekler yine. Victor Hugo orta sahada, Ramulo ve Juan ise ileride gol arayacak ayaklar olacak. Calman'ın sakatlığı, Miroshi'nin durumunun belirsizliği ve Sole'nin sakatlığı, Matsuki'nin de sarı kart cezalısı olması Göztepe'de işleri biraz zora soktu diyebiliriz. Konyaspor'da da yine önemli eksikler var. İşte başta Guilherme geliyor. Guilherme'nin sakatlığı, Melih'in orta sahada sarı kart cezalısı olması, Tunahan ve Keita'nın sakatlıkları yine orada da rotasyonu, kadroyu epey daraltmış durumda.
Bu karşılaşmada Konyaspor'un Pirip ve Yusuf ile kanatlardan, Göztepe'nin İsmail'in bindirmeleriyle soldan, Ramulo'nun topu alıp driplingleriyle de ileri uçtan etkili olacağını düşünüyorum. Sık sık köşe gönderine gidecek bir karşılaşma olacağı görüşündeyim. Bol kornerli bir müsabaka beklediğimi belirtmek istiyorum. 8.5 korner üst tercihi ön planda. Kim kazanır derseniz 0-2 çifte şansı da öne çıkarmak isterim dostlar. Beşiktaş Başakşehir ile karşı karşıya gelecek. Türkiye saatiyle 19.00'da Tüpraş Stadyumunda oynanacak bu mücadelenin hakemi Cihan Aydın. Maç saatinde Tüpraş Stadyumu çevresinde parçalı bulutlu bir hava, 9 derecelik bir sıcaklık, futbola elverişli bir ortam bekleniyor. Beşiktaş'ta kalede yine Mert olacak. Savunmada üçlü sisteme dönebilir. Solskjaer veya Onur'u çekip dörtlü savunmada oynayabilir. Svensson, Paulista, Masuaku üçlüsünün önünde Salih, Chamberlain ve Gedson Fernandes'i izleyebiliriz. Muçi, Rashica kanatlarda, Rafa Silva ve ileri uçta Mustafa görev alabilir. Immobile'ye de yine forma şansı gelmesini de bekleyebiliriz. Beşiktaş'ta soru işaretleriyle dolu bir denklem var çünkü savunmada çok eksik var. Emirhan sakat, Uduokhai sakat, Tayyip önce kupa maçında ardından lig maçında kırmızı kart gördü. Şu anda kırmızı kart cezalısı. Necip Uysal zaten sezonu kapatmıştı maalesef çapraz bağ sakatlığı nedeniyle. Savunmadaki bu eksikler, stoper rotasyonunun epey daralması Ole Gunnar Solskjaer'in elini epey zora sokuyor. İleride de tabii Semih'in kırmızı kart cezalısı olduğunu söyleyelim yine. Başakşehir takımında kalede Muhammed görev alacak. Tandemde Leo Duarte ve Bah oynayacak. Operi solda, Ömer Ali sağda formasını giyecek. Ömer Ali iyice bir sağ bek pozisyonuna evrildi artık. Sol ayaklı sağ bek. Yıllarca bunu Fenerbahçe'de Hasan Ali'den de görmüştük zaman zaman. Berat'ın önünde Deniz Türüç, Yusuf kanatlarda, Crespo Kemen ortada oynayacak. Piatek ise ileri uçta gol ayağı olacak. Piatek formda. Son karşılaşmada yine golünü attı. Gol krallığı yarışında da Osimhen'in arkasında ikinci sırada ilerliyor. Orada da zirvede söz sahibi olmak istiyor. Başakşehir Avrupa hattından kopmak istemiyor. 5. sıraya bilet kalır mı? Türkiye Kupası'nı Galatasaray'ın kazanması ihtimali 5. sırayı da ligimizde Avrupa'ya götürür. Ama Trabzonspor, Konyaspor veya Göztepe kazanırsa 5. sıranın Avrupa hayali kuruyup gidecek. Bu anlamda Başakşehir adına aslında önemli bir karşılaşma. Beşiktaş son maçında Kasımpaşa karşısında 1-0 geriye düşüp 44. dakikada 10 kişi de kalmasına rağmen bir puanı kopartmayı bilmişti. Samsunspor ile ikili averajda Beşiktaş'ın üstünlüğü var. Ligin ilk haftasında Samsunspor karşısında Rafa Silva ile gülmüştü Beşiktaş. Sonrasında ise Beşiktaş'ın ev sahipliğinde oynanan maç 0-0 ile sona ermişti. İkili averaj üstünlüğü Beşiktaş'ta. Yani şu anda ben videoyu çekerken Samsunspor Galatasaray karşılaşması oynanmamıştı fakat Beşiktaş bu eksik maçını kazanırsa gizli üçüncü olduğunu söylemek mümkün.
Başakşehir açık futbol oynayacaktır. Geri çekilmeyecektir. Çağdaş Atan'ın ekibi de son haftalarda, son maçlarda gerçekten formda ve iyi işler başarıyor. Peş peşe aldıkları iki galibiyet var ki galibiyet serilerini de sürdürmek istiyorlar. Konyaspor ve Eyüpspor'a karşı gelen galibiyetler, Trabzonspor mağlubiyetinin ardından takımın gösterdiği reaksiyon çok kıymetliydi Başakşehir cephesinde. Beşiktaş derbi galibiyeti sonrasında önce kupada Göztepe karşısında hayal kırıklığına uğradı. Yine 10 kişi kalmasının da etkisi, erken 10 kişi kalmasının etkisi kesinlikle vardı. Ardından ligde Kasımpaşa karşısında bir birlik beraberlik ki bence çok daha gollü bir maç olabilirdi. 2 gol bence bu maçın hakkı değildi. Yani çok pozisyon vardı. Kasımpaşa'da Beşiktaş'tan kiralık giden Can'ın harcadığı çok pozisyon ki Can gerçekten büyük zorluk çıkardı bu arada Beşiktaş defansından, Masuaku'ya özellikle. Masuaku'nun sol ayağı raket gibi ama sağ ayağı da çok zayıf yani. Premier Lig seviyesinde oynamış bir oyuncudan bahsediyoruz ki nasıl oldu, <laughs> nasıl oynadı anlam veremiyorum. Sol ayağı evet ortalama üstü bir sol bekten de çok daha kaliteli bir sol ayağı var ama sağ ayağı ya hiç pozisyon alamıyor dahi sağ ayağı o kadar zayıf olduğu için. Beşiktaş kaç tane gol yedi Masuaku topa sağ ayağıyla vurmamaya çalıştığı için. Garip gerçekten. Her neyse. Ya Immobile de çok eleştiriliyor bu arada Beşiktaş'ta. Ona da değinmek isterim. Ben Immobile'nin çok klas bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Yaşı ilerlese dahi bence bu seviyelerde hala oynayabilecek bir oyuncu Immobile. Ciro Immobile daha önce kariyerinde Lazio dışına çıktığında yine başarısız olmuştu. Yine Lazio dışına Beşiktaş'a geldi, yine başarısız oldu. Lazio'ya dönse bugün yine Serie A'da gol krallığını oynar kardeşim. Müthiş bir oyuncu Ciro Immobile. Ya burada sakatlıkların etkisi, sakatlanana kadar aslında iyi oynuyordu. Penaltılar kaçırıyordu ama goller atıyordu. Çok basın tarafından gereksiz eleştirildiğini düşünüyorum Immobile'nin. Bir algı yaratıldı Immobile sanki kötü bir futbolcuymuş gibi. Ya adama futbolu bırakacak mısın diye sordular. Gerçekten garip. Gerçekten garip. Evet yaşı ilerledi ama Ciro Immobile hala üst düzey teknik potansiyele bence sahip. Ligimizin de önemli forvetlerinden birisi diye düşünüyorum Ciro Immobile için. Bu kadar kolay kolay hakkını yememek lazım. Ole Gunnar Solskjaer de yani kariyerli bir forvet. Özellikle Manchester United'la kariyerli bir forvet. Önemli işler yapmış bir forvet. Forvetin dilinden forvet anlar. Bence Immobile'yi bu kadar kolay da yemez diye düşünüyorum. Her neyse bu karşılaşmada bol gol beklentim var. İki takımın da skor üreteceği bir maç bekliyorum. 2.5 gol üst 1.62 denenebilir. KG var tercihine de yönelebilirsiniz dilerseniz. Güzel bir video oldu. Konyaspor Göztepe maçı için 8.5 korner üst tercihine yöneldik. Beşiktaş Başakşehir karşılaşmasında da 2.5 gol üst tercihine yönelerek 2 oranı geçtik. Evet dostlar, Tahmin Kralı YouTube kanalındaydınız. Kralın kasasında yeni günün kuponu, cumartesinin kuponu ile krallar gibi kazanmak için karşınızdaydım. Yeni bir günde ve yeni bir videoda görüşünceye dek size şans getirmeyi umut ediyorum.
Ceplerinizi doldurmayı temenni ediyorum. Ne diyebilirim ki? Hepinize sağlıklı, huzurlu ve mutlu günler diliyorum dostlar. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.